Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Portainer.io diye bir kullanabileceğimiz aslında Docker imajların yönetimi için bir environment oluşturup hatta da, lokal bilgisayarımızda veya hatta bile bir basit yapıdaki bir sunucuda bütün Docker imajlarımızı yönetip, environment'larımızı yönetip bunları işte kurulumunu, network yönetimini, birçok şeyi yönetebileceğimiz aslında bir bileşen örneği üzerinde çalışacağız. Burada öncelikle kendisi çok basit bir Docker imajı ve bu Docker imajını bir dataya bir volume atadıktan sonra bize yayınladığı bir web arayüzü sunuyor ve bu web arayüzü üzerinden biz de aslında Docker'da aslında command prompt'ta yapabileceğimiz her şeyi belki de command prompt'un da ötesinde işte ilgili Docker'ın imajı içerisinde yapabileceğimiz birçok şeyi bize çok basit bir arayüzle sunuyor. Bu da aslında yeni başlayanlar için veya çok basit de olsa işte bir sunucuda birden fazla imajla çalışmanız gerekiyorsa, bir development environment'ı üzerinde böyle bir yapı kurmak istiyorsanız çok işinizi kolaylaştıracak bir bileşen. Bunun kurulumu için de aslında kendi sitesi ve installation linkine tıkladığımda direkt aslında bu sayfaya yönlendiriyor bizi. Kurulum sayfasında yapmamız gereken sadece şurada iki satır bir komutu götürüp command prompt'tan çalıştırmamız gerekiyor. Komut satırından. Bu arada Windows ve Linux için bir değişiklik var mı? Burada detayına bakmak gerekiyor. Ben şunu kullanacağım. Öncelikle bu yapıyı oluşturmakla başlayalım. Command prompt'tan sadece bir Docker volume'ü oluşturdum. Neden? Aslında bu Portainer'ın kullanacağımız imajının datasını kaybetmek istemiyoruz. O yüzden ona bir tane volume atıyoruz. Bir data saklama alanı atıyoruz ve bu data saklama alanını kullanarak aslında imajımızı başlatacağız. Bu data alanının üzerinde ne yaptığına bakacak olursak da aslında götürüyor burada bizim account'umuzu, ayarlarımızı, işte bizim yapmış olduğumuz konfigürasyonların bir yedeğini tutuyor bir nevi burada. İkinci komut içerisinde ise, ikinci satır içerisinde ise bir 8000 portunu bir de 9000 portunu açıyoruz. Şimdi burada ise aslında 9000 portu web arayüzü ama 8000 portuna sonra geleceğiz. Burada işte bir data alanını bizim Portainer data'ya bağlayıp bu imaja yetki veriyoruz. Ve şurada da son olarak şu imajı kullanacağız. Bu Portainer'ın imajı da yine Docker Hub'da var. Belli bir versiyonu kullanacaksak yine bunun sonuna 2 nokta versiyon işte 5 versiyon 10 şeklinde sadece versiyonunu gireceğiz. Şimdi bunu çalıştırdığımda direkt latest, yani bir versiyon vermemişsek default'ta latest, yani gidip son versiyonu alacak, bilgisayarımıza indirecek. Bunu indirdikten sonra zaten otomatikman çalıştırıyor olacak. Hatta bile bunu bir compose file'i içerisine bile, Docker Compose file'i içerisine bile konulabilir. Şurada Docker PS diyeyim. Evet, bir tane imajım ayağa kalktı. Portainer'ın imajı. Ve 8000 portu ile 9000 portunu dışarıya açmışız. Dışarıdan kastımız o Docker imajının içerisindeki portu. Şu Docker imajıydı sanırım. Bizim host bilgisayarımızın, yani bu makinenin portuna bağlamışız sadece burada. Bu bir sunucuda çalışıyorken de aslında sunucunun portunu içeriye aç, Docker imajınkini açmış olacağız. Sunucumuzu da network'e açtığımızda ya da modemden açtığımızda aslında internetten erişebiliyor olacağız ilgili porttan. Şimdi bunu kurduktan sonra HTTP ile, yani tarayıcı üzerinden şu adrese gittiğimizde localhost 9000 portuna gittiğimizde basit bir web arayüzü sunuyor bize. İlk kurulumu yaptığımızda bize bir admin şifresi belirlememizi istiyor. Bu admin şifresi için ise şunu kullanayım ben, random bir password. Bu password'u oluşturdum. Hatta şuraya zaten kaydolmuş. Burada ise bu arayüzün bunu uzaktaki bir sunucuya, bu arayüzü bir sunucuya kurmak zorunda olmayabiliriz. Kendi lokalimizde bu arayüzü çalıştırdığımızda da yine uzaktaki bir sunucuya işte makine adı, adresi, portu şeklinde bağlayabiliyoruz. Ama biz şu an için örnek üzerinden local'daki ile devam edeceğiz. Bu arada sanırım Azure desteği de var. Orada da yine yani çok özel bir şey değil aslında Azure olması. Önemli olan kısmı biz bu yapıyı bir makinede çalıştırdık mı, onu da internete açtık mı? Yoksa Azure olmuş, burada başka bir cloud provider olmuş, çok da bir önemi yok. Lokaldekine bağlandığımda aslında lokalimde Şurada birkaç tane menü geliyor ve şurada da aslında bizim environment'larımız var. Bu environment'larda burada birden fazla environment'ı bir tane arayüz üzerinden yönetebiliyor olacağız. Bu environment'lardan kastımız ise burada bir Docker engine'i çalışıyor. Bu Docker engine'ına biz Portainer'ı çalıştırmışız. Ve bu engine üzerinde artık birçok şeyi yönetebiliriz. Birçok imajlar oluşturabiliriz. Aynı şekilde ben bir sunucuyu da register edip buraya ekleyebilirdim. Şurada bir basit bir user yönetimi var. Çok ekstra bir bilinmesi gereken bir durum yok. Şurada test diye bir user oluşturayım ama complex password istiyordu sanırım. Administrator mı değil mi? Default'ta ise işte bir default user account ile oluşturuyor. Bunu oluşturduktan sonra test user'ın içerisinde bize sunduğu aslında bir şifresini değiştir var. Admin yap. Bu sadece erişip kullanabilmesini sağlıyor. Bu şekilde sistemi yönetmemizi değil ve ama burada roller vesaire ekipler tanımlayabilip onlara bir takım roller, yetkiler belirleyebiliyoruz. Bizim endpoint'imiz içerisinde bizim environment'ımız var. Home'da şu environment'a girdiğimde, yani bir lokal bilgisayarımdaki Docker Engine'a geldiğimde bunun içerisinde yine bir takım menüler açıldı. Bu menülerde öncelikle şurada genel bir görünüm var. Burada bir tane imaj çalışıyormuş. 76, 78 megabaytlık bir imajmış. 3 tane network varmış bu environment içerisinde. Bir tane container varmış, çalışıyormuş. Bir tane de volume tanımlanmış. Bunlar bir volume dediğimiz Portainer'ın volume'ü, Portainer'ın container'ı, imajı ve network'lerde ise aslında Docker'ın bize default sunduğu 3 tane bridge, host, none diye default network imajlarımız, yani network template'larımız var. Bunları sistem default'ta veriyor. Geri geldiğimde makinamda işte 10 tane CPU atamışım ben bu Docker engine'ına ve 16 GB da RAM vermişim ve Docker versiyonum var burada da. Şimdi burada şu menüdeki detaylara baktığımızda bu yani bilgisayarımızdaki, bizim lokal bilgisayarımızdaki bir öncelikle konteynerlardan başlayalım. Bu konteynerları veriyor. Şu an makinamızda konteyner sadece Portainer imajı var. O da çalışır durumda. Bunun detaylarına bakmak istediğimizde aslında şuna tıkladığımızda hatta ona verdiği IP'si, işte 5 dakika önce başlamış, ne zaman oluşturulmuş gibi bilgiler var. Şimdi ben bu imajın loglarına bakmak istediğimde normalde Konsoldan o makinenin içerisine gidip o makinede loglara bakmam gerekiyor ama aslında Docker logları sanırım bu. Buradaki loglarda sadece basit bir şey. Zaten bir sonraki örnekte işte Postgres'i eklediğimizde onun detaylarına bakıyor olacağız. Hatta şu an o detaylara girmesek de olur. Burada basit bir yapıda işte başlat, durdur, onu öldür, yeniden başlat gibi bir takım menüler var. Hatta bunun kopyalarını oluştur gibi duplicate edit diye menü var. İmajlarıma gelecek olursam bu makinede bir tane imaj var. O da Portainer'ınki. Şimdi imajla container arasındaki fark, imaj bu Portainer'ın bir template'i aslında. O template'ten ben birden fazla imaj da oluşturabilirim farklı label'larla. Label'ım ne olur? İşte V5 diye bir label oluştururum, V6 diye birden fazla imaj oluşturabilirim. Bu bizim bir nevi base imajımız. Base imajımızdan kastımız biraz template'imiz gibi. Şimdi container'lar ise burada ben 3 tane versiyon oluşturdum. O 3 tane versiyonun 3'ü de çalıştırılmış olabilirim veya çalışan versiyonlar olabilir gibi container'larda bunu anlatıyor. Stack'ler ise burada herhangi bir stack'im yok. Stack'te ise benim 4 tane işte PostgreSQL, MySQL, Elasticsearch, bu 3 tane imajımı bir de benim bir tane uygulamamla beraber bir tane stack yapıyorum. Bunu bir nevi aslında bir ayrı bir bağımsız bir network haline getiriyorum bu bileşenlerim. Bir stack haline getiriyorum. Bunları yönettiğim şey ise aslında burada stack diye geçiyor. Bunun da yine bir örneğini yaparız. Volümlerim var yine. Eventlerim burada aslında şeyin eventleri, Portainer'ın eventleri. Host bilgilerimde de burada şu bilgilerim var. Bu host bilgilerimde işte CPU, RAM. Bunu ise aslında ben şurada Docker Engine'ı, evet, şurada aslında onu yönetmişim. Resource'da CPU, 10 tane CPU atamışım ben bu. Bunlar virtual CPU. Memory olarak da 16 GB memory vermişim. Bu bilgileri gösteriyor aslında şurada. Burada işte kurulum versiyonu, kernel version gibi bir takım bilgiler var. Bunun dışındaki kısımları, bir de app template'imiz var aslında. App template'te ise bunları gidip aslında Docker Hub'dan bakıyor. Docker Hub'da işte biraz daha bunlar kabul görmüş yaygın şeyleri. Şu registry'yi sanırım Portainer.io'dan çekiyor. Ama arama yaparsak Docker Hub'dan arama yapıyor olabilir. Çok emin değilim yapı itibariyle. Çünkü default'ta belli başlı şeyleri getiriyor. Şurada ise ben PostgreSQL'i mesela kullanmak istiyorum. İşte Yaygın olan birçok şey burada var. Jenkins varmış gibi gibi. Ben imajını bile aramama gerek kalmıyor. Postgres'i tıkladım. Postgres'i default'umuz Bridge Network'tür Docker tarafında. Bu Postgres'i ben local_pj diye bir isimle local Postgres'im şeklinde bir şey yaptım. Buradaki super user ve password aslında bizim imajımızın user password'ü. Şunu girmeyeceğim. Şundan emin olamadım. Acaba Postgres'in mi? Bir bu şekilde devam edelim. Şimdi Advanced Options'ta ise şurada bizim işte host'un şu portunu container'ın şu portuna yönlendir olayını biz burada yapacağız. Benim bilgisayarımdaki 5432 portunu container'ın 5432 portuna yönlendir dedik. Bir port daha ekleyeceğim. İşte Postgres 4545 portunu da kullanıyor. Bu şekilde portların hepsini mapliyor bir nevi. Buna bir data volume'ü eklemek istiyorsam burada default'ta bir şey vermiş. Bu data volume'ünü kullanabilirim. Veya ben data volume'ü olmasın, Postgres'in içerisinde, Docker imajının içerisinde dursun datam. O zaman datayı kaybedeceğim gibi bir durum oluşur. Label'lar verebilirim. İşte hostname verebilirim. Docker tarafında duracak ismi olacak. Ben bu hostname ile artık imaja erişebilirim. Local_pj 2.542 port dediğimde IP vermeden, localhost demeden de buna erişebilirim. Bunu sağlayacak olan şey hostname'im. O imajın hostname'i. Bunu bu konfigürasyonla deploy diyelim mesela. Bu imajın bir tane download edecek kendisi. Otomatikmen ayağa kaldıracak. Deployment in progress dedi. Burada detaylı bir takım farklı konfigürasyonlar da yönetebiliriz. Bu arada şu user password büyük ihtimalle aslında PostgreSQL veri tabanının username password'u olabilir. Şundan emin olamadım hangisine verdiğini. Aslında Postgres'in username password'ünü biz environment variable'la veriyor olmamız lazım muhtemelen. Tamam, bu ayağa kalktı. Şunun loglarına baktığımda vermediğimiz için Postgres password'ü, username'i vesaireyi vermediğimiz için şurada şöyle bir şey yaptı. Default username'imiz Postgres'tir. Postgres password'ü de şöyle password diye bir şey kurdu sanırım.
Ha, hata verdi. Başlatmadı. Bu durumda imajım tekrar yeniden başlamaya çalışıp duracak muhtemelen. Tamam, şunu kill dedim. Hatta şu PJ'yi, bu arada şunu kill etmemem gerekiyor. Bunu kill ettiğimde aslında bu arayüze erişemeyeceğim. Şunu remove diyeyim. Persistent volume'ünü de datasını da silsin. App template'ten şuradan Postgres'i hızlı bir şekilde local alt çizgi PJ bridge network Postgres şifresini de yine aynı şekilde atayacağım. Advanced Option'dan portunu vereceğim. Hostname'i aynen bu şekilde bir hostname'i olsun. Bu şekilde deploy ettiğimde PJ'in loglarına şimdi baktığımda o hatayı geçecek diye düşünüyorum. Evet. Versiyonu, logları, burada bütün detaylarını görüyorum. Logları anlık akıtıyor buraya. Geri döndüm. Bir ikincisi şurada istatistiklerine bakabilirim. Ne kadar memory tüketiyor, ne kadar network usage'ı var gibi bir takım istatistikler veriyor. Bunu da biz aslında şurada Docker stats ya da stat diyorduk sanırım. Evet, stats diyoruz. Burada mesela aslında şu istatistiği bir nevi gösteriyor bize. Yani bize kazandırdığı ekstra ufak tefek bir takım şeyler var ama genel olarak aslında Docker Engine'ın bize sunduğu özellikleri bize gösteriyor. Görselleştiriyor ve ekstradan bir kod komut bilmemize gerek kalmıyor. Geri döndüm. Konsoluna bu o makinenin, o imajın içerisindeki Linux konsoluna bağlanmak istiyorsam onun shell'ine buradan bağlanacağım. Root kullanıcı olarak HK Postgres mesela bu Debian'da sanırım. Apt get diyeyim, bir hata. Evet. Apt get'i gördüm o sunucu içerisinde. Apt get update mesela o imajı update ediyorum. O imajı içerisindeki Linux'u update ettim bir nevi. Yani onun konsoluna bağlanmak da bu şekilde kolay oluyordu. Normalde burada da 1005 diyecektim. Onun 5'ine bağlanacaktım. Çok bir şey fark etmiyor yine. Ama işi kolaylaştırması açısından işimize yarıyor. Bu arada bizim deploy etmiş olduğumuz bu imajın da işte özelliklerini şurada görebiliyoruz.
Bunu ise aslında şu an bir network'e bağlamamışım. Buna ben bir network bağlı oluşturacak olsaydım yine container'larda yeni bir tane container ekle diyecektim. Ona bir isim verdim. Hangi registry'den getirsin? Default'ta Docker Hub'ı görüyor. Docker.io slash Nginx diye bir imajı getirsin. Docker.io Nginx. Okey. Bu haliyle hiçbir şeyini değiştirmeden direkt deploy dedim. Yani o illa app template'i şey yapmak zorunda da değiliz. Kullanmak zorunda da değiliz. Image name'inden eminsem Docker Hub'dan işte Nginx'i bulup getirecek. Hatta Nginx'in latest version'ını getirdi. Şurada bunun loglarına baktığımda bir hata var mı? No, no logs available. Muhtemelen ayağa kalktı çünkü burada statüsüne baktığımda çalışıyor görünüyor. Hiçbir port da dışarıya açmamışız. Bunu kill ve remove dediğimde datasıyla vesairesiyle sildim basit bir şekilde. Bu şekilde aslında lokaldeki hem development environment'ımızda kullanabiliriz hem de işte atıyorum bir development sunucumuz vardır veya belki bir staging veya prod için henüz çok yaygın kullanıma sahip değil ama prod için kullandığını belirten firmalar vardı burada sanırım. Kim kullanıyor diye bir yerlerde görmüştüm. Ama genel itibariyle aslında bu şekilde işimizi çok kolaylaştıran bir yapı. Burada da mesela bir tane ben network oluşturacağım. Hatta bir stack oluşturup önce bir stack'te bu benim local dev environment'ım. Bunu bir içerisinde bir Docker Compose file'ına 3-5 tane imaj şuraya belirtebilirim. Veya bir Git repository'den vesaire gösterebiliyorum sanırım. Şunun içerisinde de işte versiyon vermek zorunda mıydık emin değilim. Ama şurada bizim daha önce var olan bir Docker Compose file'ını kullanabiliriz. Şurada yine Postgres varmış. Uzun uza diye yazmayayım. Şu 5402 portunda hata verecek. O yüzden mevcut ayağa kaldırdığım sunucuyu, şu Postgres'i önce kill edeceğim. Tamam, bunu local dev diye bir environment'ta ayağa kaldırdım. Ben buraya bir tane de imaj eklemiş olsaydım. Hatta bir de Elasticsearch'ı ekleyebiliriz buna.
Elasticsearch imajımı da şöyle şunun boşlukları biraz önemli. Şöyle yapayım. Doğru oldu diye ümit ediyorum. Tamam. Environment variable'lık bir durum yok. Şu stack'i deploy ettiğimde 3 is not supported diyor. Tamam. Versiyon neyi destekliyor? Emin olamadım. Version 2 supported diyor. Tamam. Şurada yazıyormuş. Version 2 diyelim. Bizimki versiyon spesifik bir şey yok şu konfigürasyonun içerisinde. Şunu deploy ettiğimde aslında ikisini beraber ayağa kaldıracak. Bu bir stack oluşturacak. Hatta şu isimle bana bir tane de network oluşturacak. Containerlarıma DB1 geldi. İmajı burada. Şuna şu IP'yi vermiş. Bu 18 network'ünde, bu 17 network'ünde muhtemelen yeni bir network içerisinde oluşturdu bunu. Evet, local dev default'um şurada görünüyor. Bu arada benim konfigürasyonumda var mıydı? Local dev diye bir şey. Yok, eklememişim. Ama default'ta bu isimde oluşturdu. Ve bu network'ü bridge network'ünden bu şablonu kullanarak oluşturdu. Oluşturduğu IP bloğu vesaireyi şurada görmüş olduk. Şunu siteye döndüğümde ise aslında şöyle bir stack'im var ve bu stack'imin içerisinde şu an sadece Postgres ayakta sanırım. Elasticsearch hala download oluyor olabilir ya da burada, evet, şu an devam ediyor hala bu işlem. Bunu da daha sonra ben bütün imajlarımı durdurup tekrar başlattığımda aslında bu konfigürasyonlarımın da hiçbirini kaybetmiyor olacağım. Tamam, bu stack doğru bir şekilde ayağa kalktı. İçerisinde, bu stack'in içerisinde bir tane Elasticsearch, bir tane PostgreSQL varmış versiyonlarıyla, detaylarıyla. Burada tüm detaylarını görebiliyorum. Network'lerde bir tane network'üm oluşmuş oldu. Stack aslında network'ünü de otomatikman oluşturuyor. Onların volume atamadık sanırım. Volume'ü ekstra biz şey içerisinde belirtmemiz gerekiyordu.
Bizim Docker Compose konfigürasyonumuz içerisinde. Bu editörde yine bu Compose dosyamızın içeriğini görebiliyoruz. Bunlara önce gidip bir tane volume oluşturup o volume'ü oraya atamış olsaydım belki daha düzgün bir şey olacaktı. Ya da onu gidip kendi Compose dosyası içerisinde buna bu volume tanımlayıp o volume'ü de bunlara bağlayıp kullanabilirdik. Yani genel olarak Portainer.io lokalde aslında çok fazla bir Docker bilgisi gerektirmeden hem network'ünü ama basit bir bilgisayar bilgisi gerektiriyor. İşte network nedir, nasıl oluşur, işte temel bilgileri bilmek gerekiyor ama herhangi bir kod komut bilmeden daha kolay bir şekilde yönetebilmemizi sağlıyor. Ve sunucu için de production için de belki kullanılabilir çok büyük olmayan projelerde.